Merhabalar, bugün 18 Aralık 2023. Bugün gündemde neler vardı? Cem Özdemir vardı öncelikli olarak. Almanya'da binlerce çiftçi koalisyon hükümetinin ekonomi politikalarını protesto etmek istedi. Ve bu amaçla başkent Berlin'e traktörlerle girerek trafiği de felç ettiler. Eyleme Türk asıllı Tarım Bakanı Cem Özdemir de destek verdi. Söz alan Cem Özdemir, çiftçilerin lehine hükümeti eleştiren açıklamalarda bulundu. Özdemir'in konuşması sırasında koalisyon hükümetine son, yeni seçim istiyoruz şeklinde sloganlar atıldı. Yeşiller Partisi'nden olan Cem Özdemir'in partisi de koalisyon hükümeti içerisinde yer alıyor. Bu yüzden de Özdemir'in konuşması sırasında atılan sloganlar oldukça dikkat çekti. Çiftçiler 18 Mart meydanında toplanarak burada da bir miting gerçekleştirdi. Koalisyon hükümeti aleyhine sloganlar atıldığı mitingde binlerce çiftçi traktörleriyle katıldı. Ülkenin dört bir yanından binlerce çiftçi tarafından organize edilen gösterinin çağrısı Alman Çiftçiler Birliği tarafından yapılmıştı. Eylem alanında Alman basınında konuşan çiftçiler, hükümetin tarım politikalarından hoşnutsuz olduklarını ve motorlu taşıtlar vergisi muafiyetinin iptaline karşı olduklarını dile getirdiler. Polis eylem alanı etrafında geniş güvenlik önlemleri de aldı. Hükümetin tarımsal dizel sübvansiyonunun ve araç vergisi muafiyetinin kaldırılması planına karşı düzenlenen mitingde sosyal medya platformu X'ten de destek verildi. Ve ikinci sıradaki haberimiz Bahar Arslan'la ilgili. Bahar Aslan bildiğiniz gibi polislerle ilgili X'te bir paylaşımda bulunmuştu. Paylaşımda şöyle demişti: artık ben ya da arkadaşlarım polis tarafından durdurulduğumuzda çarpıntı yaşıyorum çünkü güvenlik güçlerinin içindeki kahverengi pislik bizi korkutuyor. Bu sadece benim değil, bu ülkedeki pek çok insanın gerçeği şeklinde bir ifadesi olmuştu. Kuzey Ren-Vestfalya'da bir üniversitede öğretim görevlisi olarak görev yapan Bahar Aslan'ın işine Alman polisi hakkında yaptığı bu sosyal medya paylaşımı nedeniyle son verildi. Yüksek İdare Mahkemesi, Essen'de Polis Akademisi'nde öğretim görevlisi olarak çalışan Aslan hakkında verilen kararın hukuka aykırı olduğunu hükmetti. Kuzey Ren-Vestfalya eyaleti tartışmalara neden olan paylaşımın ardından Aslan'ın öğretmenlik görevini yerine getirmek için uygun olmadığı sonucuna vardı. Ancak mahkemeye göre devlet öğretmenlik görevini iptal ederken hukuka aykırı bir şekilde davrandı. Bir diğer haberimiz ise Almanya'ya yasa dışı girişlerle ilgili. Federal İçişleri Bakanı sınır kontrollerinin faydasız olduğunu savunuyordu. Bu nedenle sınır güvenliğine de çok fazla önem vermedi. Sınırı geçen insanları geri döndürmenin mümkün olmadığını savunuyordu.
Federal polisin son istatistikleri ise bunun aksini söylüyor. Federal polis sadece bu yıl içinde 122 bin yasa dışı girişini engelledi. Yasa dışı göçmenlerin yanı sıra gelen tüm sığınmacıların sayısı da yarıdan fazla azaldı. Polis sendikası özellikle Almanya'nın doğu sınırlarında uygulamaya konulan sabit sınır kontrollerinin sonuçlarını büyük bir başarı olarak değerlendiriyor. Federal Polis Sendikası Başkanı ilk kabul merkezine gelenlerin sayısının önceleri günlük 1800 kişi olsa da bugün artık bu sayının 800'ün altında olduğunu açıkladı. Ayrıca bu başarıyı sorgulayanları ya hiçbir şey bilmiyor ya da gerçeklik duygusunu kaybetmişler sözleriyle eleştirdi. Sınır kontrollerinin sıkılaşmasından bu yana tespit edilen 14.800 izinsiz göçmenden 7.200'den fazlası sınır dışı edilirken yaklaşık 350 suçlu tutuklandı. Almanya sınırlarında güvenliğin artması sonrası Polonya ve Çek Cumhuriyeti de sınır güvenliklerinde bir dizi değişikliğe gitmek zorunda kaldı. Almanya'ya giremeden sınır dışı edilenler Polonya ve Çek Cumhuriyeti'ne geri dönmeye ve sığınma talep etmeye başladılar. Polis yetkilileri buna domino etkisi diyor ve devamlılığı halinde yakında bu sayıların çok çok daha azalacağını belirtiyorlar. Yapılan tüm açıklama ve oraya konan istatistiklerden sonra Federal İçişleri Bakanı sınır kontrollerindeki yüksek güvenliği 15 Mart 2024'e kadar uzattığını açıkladı. Bir diğer haberimiz ise Almanya'da çalışan ve emeklilerin maaşlarından kesinti yapılıp yapılmayacağı. Almanya'da Federal Anayasa Mahkemesi'nin bütçeyi dondurma kararını vermesinin ardından milyarlarca euroluk açığın hangi kesintilerle kapatılacağı toplumun geniş kesimlerinde büyük bir belirsizliğe neden oldu. Gözler yetkililerin açıklamalarına çevrilirken ülkeyi mevcut buhrandan kurtarma baskısı yaşayan hükümet, krizin boyutları daha da derinleşmeden bir dizi önlem almayı planlıyor. Ancak atılacak adımların önemli bir bölümü henüz kesinleşmiş değil. Alman vatandaşlar ise en çok ekonomik tedbirlerin maaşlarına nasıl yansıyacağı konusunda meraklanıyor. Özellikle emekli maaşları konusunda uygulamaya konacak planlara dair de ciddi bir belirsizlik kendisini koruyor. Alman Emeklilik Sigortası tarafından yapılan açıklamada kanunla düzenlenen emekli maaşlarında bir kesinti adım atılamayacağı dile getirildi. Bazı muhalefet sözcülerinin ve iş adamlarının hükümete emekli maaşlarında kesinti önerisiyle gittikleri bilinirken, hükümet bu önerilere henüz kesin bir yanıt vermiş değil. Alman basınında yer tutan köşe yazılarında da Almanya Başbakanı Olaf Scholz'a 21 milyon emeklinin geleceği ne olacağı konusunda sorular yöneltiliyor.
Scholz'un daha önce mahkeme kararının ardından yaptığı açıklamalar yetersiz bulan emekliler gelecekleri hakkında endişeye kapılıyor. Peki bu açıklamalar neydi? Tüm vatandaşlara şunu söylüyorum diyen Olaf Scholz şöyle sürdürdü. Federal Anayasa Mahkemesi'nin kararı emekli maaşı ya da konut yardımı alıyor olmanızdan bağımsız olarak günlük yaşamınızda, burada ve şimdi hiçbir şeyi değiştirmeyecektir. Kimseyi yalnız bırakmıyoruz. Alman vatandaşlarının kaygılarına dair açıklama yapan Alman emeklilik sigortası, olası kesintileri yalnızca kanunla düzenlenebileceğini dikkat çekerek böyle bir ihtimalin şimdilik mümkün olmadığını belirtti. Açıklamada emekli maaşlarının miktarları kanunla düzenlenmiştir. Bu da yasal bir hak olduğu anlamına gelmektedir. Dolayısıyla yasal yardımların ödenmesi mevcut bütçe durumuna bağlı değildir denildi.